Heyecanımı kaybettim. Acaba ne oldu? Hiçbir şeyden keyif almıyorum, heyecanlanmıyorum, nabzım hiç yükselmiyor, her şey çok düz. Ne oluyor? Bu hayat çok sıkıcı diyorsanız eğer bunların bazı sebepleri var. Yaşınız bu konuda çok önemli elbette ki, fakat şöyle bir bağlamı var bunun. Yaşamdan çok neler yaptığınız, neyle meşgul olduğunuz, nasıl zaman geçirdiğiniz, hedefleriniz, yapmak istedikleriniz, hayattaki öncelikleriniz, sıralamalarınız çok çok önemli heyecan konusunda. Fakat tabii hepimizin sorumlulukları var. Yani yapılması kesinlikle gereken bazı başlıklarımız var. Bunlar çok basit olmayan şeyler. Bunların yüküyle özellikle ekonomik yükler, bazıları için hukuksal yükler, bazıları için sağlıkla ilgili zorlanmalar tabii ki insanın hayata bir tutkuyla, bir neşeyle ya da bir heyecanla katılması gibi şevki ve motivasyonu arttıran konuları biraz arka plana atıyor. Şimdi hayatı çok böyle flu bir yerden yaşamaya başlıyoruz. Böyle sislerin arkasından, var gibi ama aslında yok gibi. İyiyim, idare ederler dilimize dolanıyor ve gerçekten de sesli, canlı kanlı bir iyiyim bile bizim için artık zor söylenen bir kelimeye, cümleye dönüşüyor. Şimdi hepimizin heyecana ihtiyacı var. Özellikle sert rutinlerin devreye girdiği durumlarda bir miktar nabzımızın yükselmesi hepimize iyi gelecektir mutlaka. Rutinleri ne yapacağız? Rutinler bir taraftan da güvence demek. İşte hayatımızın devamlılığında bize iyi hissettiriyor. Fakat rutinler abartıldığında, çok şiştiğinde, güvenli alanı fazla abarttığımızda o zaman bildiğimiz yerlerden, ezberlerden devam ediyor oluyoruz. Bir kişi ezbere yaşıyorsa, aynı rutinleri devam ederek, takip ederek yaşıyorsa o kişi heyecanlanmayı unutabilir. Unutsun. Neden? Çünkü bu kadar ardışık sabit rutinleri devam ettirmek bir kişi için ölümcüldür. Zihinsel olarak, beyin olarak da hakikaten kendimize iyi gelen şeylerden uzaklaştıkça heyecanlanmaktan ve beklentiye girmekten, mutlu olmaktan, yeni deneyimlerden kaçtıkça sözde daha güvenli bir yerden hayatımız akıyor. Yani ne olacağını bildiğimiz bir şekilde yaşıyoruz. Gidip geldiğimiz yerler, konuştuğumuz insanlar aynı oluyor. Fakat bu aynılık hem beyin için çok önemli bir Alzheimer tetikleyicisi oluyor, hem de bu beyin yaşlanmasıyla birlikte konuya eşlik eden bir diğer bağlamda insanın hakikaten yaşama o bağlılığı ve yaşama sevinci dediği hayatından memnun olmak, yaşıyor olmaktan memnun olmak aslında silikleşen bir kavrama dönüşüyor. Peki ne yapacağız? Yani heyecanımızı arttırmak istiyorsak eğer hayatta, ama biraz da zor bir hayatımız varsa ki çoğumuz da böyle, ne yapacağız? Bunu nasıl yeşerteceğiz, canlandıracağız? Bir kere heyecanlanmaktan, deneyimlerden çok korkuyor olmamamız gerekiyor. Önce Bize göre olan, yaşamımızla uyumlu olabilecek ama belki biraz uyumun dışına bir miktar çıkabilen yeni deneyimleri ön plana alacağız. Mesela çok ertelenen bir yurt dışı seyahati ise bunu biraz öne çekip diğer ihtiyaçları birazcık daha minimize edebilmek çok güzel bir heyecan nedeni olabilir. Çünkü keşif, yeni şeyleri tanımak, yer değiştirmek insanı gençleştiren ve iyileştiren bir takım destekleyici faktörlerdir. Bir diğer konuda yeni insanlar tanımak ve bu tanıdığınız yeni insanların size yeni yeni daha zor, daha sert sorunları getiren kişiler olmamaları. Yani sizinle neşelenebilen, size cesaret verebilen, yeni kitaplar okumanıza, yeni yerlere gitmenize, farklı kıyafet seçimleri ya da renk seçimleri yapma konusunda size esnek alan tanıyan, böyle bir sosyal çevreye doğru kaydığınız zaman bu da çok iyi geliyor diyebilirim. Heyecanlanmak ve o yaşam sevincini tazeleyebilmek adına. Ertelenen şeyler var. Onlar hayatta bazen çok önemsediğimiz şeylere sıra gelmeyebiliyor. Böyle durumlarda da biz biraz o hani arkalara ittiğimiz ama bizim için çok önemli olan konuyu alıp biraz o enlerin içine yazabiliriz. Bizim için en önemli şeylerin içine yazabilir ve davranışlarımızı da burada değiştirebiliriz. Tabii ki heyecanlanabilmek, mutlu olmakla beraberse anlamlı, yoksa stresten, kaygıdan heyecanlanmak elbette ki yani kalp ritmimizin değişmesi, nabzımızın değişmesi istediğimiz bir şey değil. Fakat hayata elbette ki bu da dahil. Ancak bedenimizi hareket ettirmek de aslında heyecana bir eşlikçi. Kalkmak, evimizdeki eşyaların yerlerini değiştirmek, belki mümkünse belki evinizi değiştirmek, küçük tadilatlar yapmak ve kendinizle ilgili diğerleri ne der acaba, başkaları beni yargılar mı fikrinden uzaklaşarak önemsediğiniz fiziksel değişiklikler olabilir, sosyal değişiklikler olabilir. Bu değişikliklere biraz alan açmak. Yani heyecan biraz cesaretin de yan yana eşlik ettiği bir konu. Kendimize yönelebilmek ve izin verebilmek çok önemli. Çünkü mutlu olmayı, yeni şeyler denemeyi, diğer insanların fikirlerindense biraz kendimizin ne istediğiyle ilgilenmeyi sanırım insan biraz daha geç yaşlarda fark ediyor ve öğreniyor. Bir araştırma yapmıştık. Benim bir araştırmamdı ve genç insanların kendilerine daha saldırgan olduğunu tespit ettik. 500'ün üzerinde katılımcı kendilerine karşı genç olan katılımcılarımız çok daha saldırgan olduklarını söylediler. Kendilerine şefkat göstermek, ilgilenmek, onlar için önemli şeyleri biraz üst sıralara yazmak, o uğurda bazı eylemler yapmak, davranışlarını değiştirmek pek istedikleri bir şey değildi.
Fakat başlarına bir şey geldiğinde kendilerini sürekli suçlayıp eleştiriyorlardı. İşte buradan da anlıyoruz ki insan biraz belli bir yaşa geldiğinde ihmallerini, kendisi için ne kadar önemli şeyleri geride bıraktığını fark ediyor. İşte o zaman da öc alır gibi değil ama bizim için önemli şeyleri fark ederek, onlara yer açarak ilerleyebiliriz. Bu çok kıymetli bir şey. Elbette şöyle deyimler, sözler duyacaksınız. İşte bu yaştan sonra belki renkleriniz ilgi çekecek, bu yaştan sonra yeni bir dil öğrenmek başkalarını durdurduğu bir şey olacak. Bu yaştan sonranın hangi yaş olduğunu bilmiyorum. Çok ilgilenmediğim bir konu. Kimsenin böyle iddiaları çok da umurumda değil. Ancak bunu eğer önemsiyorsanız, hangi yaştayken bunu duyuyorsanız eğer, bu duyduğunuz toplumun dış seslerini ikna etmeye adanmış bir ömür zaten geçirdiniz. Yani ömrünüzün çok önemli bir kısmı geçti. Artık bundan sonra cesaretinizi toplayıp içinizde ne kalıyor? Yani bu hayatı nasıl yaşamak istiyorsunuz? Bu hayatın içinde ne olursa sizin için heyecan verici, önemli, değerli, harika bir renk olur. Hayat bir gökkuşağı, bir sürü rengi birlikte kabul edebilmek ve onca rengin gölgesinde, onca rengin ışıkları altında yaşamak elbette mümkün.